Mektupları buldu mu acaba sevgili ablacığım? Keşke orada olup nasıl yıkıldığını görebilseydim.
Ben senin annenim. Mecburdum gitmeye. Kimseye anlatamadım.
Elin adamı için evlatlarımı terk ettim gittim mi diyecektin?
Öyle deme.
Bana bunu neden yaptın ya?
Alnıma öyle bir kara çalındı ki.
Ne istedin ya benden? Niye darmadağın ettin beni?
Kızım, kızım. Hançer, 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 Hançer.
Selam değerli gelin ailesi.
Cherry Blossom.
Gelin dizisinin yeni bölümünde umarız yayınlanan fragman tamamen Esma'nın hayali çıkmaz. Yeter artık. Hançer, Hasret abla diye bildiği kadının gerçek annesi olduğunu öğrensin ve artık ne olacaksa olsun. Bunu düşünenler videoyu beğenmeyi unutmasın.
Thumbs up.
Ayrıca Gelecek Bölüm Ne Olacak kanalımıza abone olarak Gelin dizisiyle ilgili analizleri günlük olarak hiç kaçırmadan takip edebilirsiniz.
Television.
Gelin dizisinde fırtına dinmek bilmiyor. Bir yanda yeni bir başlangıcın umut dolu heyecanı, diğer yanda geçmişin karanlık gölgesi tüm ihtişamıyla sahnede. Hançer ve Cihan mutluluğa doğru yürüdüklerini sanarken, Sıla'nın sinsice ördüğü planlar dengeleri altüst etmeye hazırlanıyor. Hançer, kalbinin sesini dinleyerek konağa dönme kararı alıyor. Bu karar Cihan için dünyalara bedel bir müjdeye dönüşüyor.
Sparkling Heart.
Sevdiği kadını hak ettiği gibi karşılamak isteyen Cihan, konakta görkemli bir doğum günü hazırlığına girişiyor. Ancak Hançer, bu yeni sayfayı açmadan önce geçmişin huzuruna sığınıyor. Ertuğrul amcanın evinde annesiyle kutladığı o masum doğum günü, belki de yaklaşan fırtınadan önceki son dingin an oluyor. Gece, annen kız yan yana güven içinde uykuya dalarken, karanlık Sıla evin içine sızıyor. Bir hayalet gibi hareket eden Sıla, babasının evinde bulduğu zehirli mektupları Hançer'in başucuna bomba gibi bırakıyor. Annesiyle Hançer'i yan yana görünce kıskançlık krizi gözlerini karartıyor. Sabah olduğunda Hançer, geçmişin soğuk nefesini ensesinde hissederek bu mektuplarla uyanıyor. Bu mektuplar sıradan kağıt parçaları değil, Hançer'in Cihan'a olan güvenini paramparça edecek hançerler.
Crossed Swords.
Öte yandan Engin, Cihan'ın uyarılarıyla bir uyanışın eşiğine geliyor. Karısının gece yarısı gizlice eve dönmesi onu derinden sarsıyor. Sıla'nın her adımı zihninde yeni şüpheler uyandırıyor ve sinsi oyunların sonuna gelindiğinin işareti oluyor. Engin gerçeği öğrendiğinde Sıla'nın kaçacak hiçbir yeri kalmıyor. Konakta gerilim giderek tırmanıyor. Mukadder Hanım, Cihan'ın Hançer'e olan büyük aşkını sitem ve gizli öfkeyle izliyor.
Cihan kapıda elinde çiçeklerle hayatının aşkını beklerken, Hançer elindeki mektuplarla kaçamadığı geçmişle büyük bir hesaplaşmaya giriyor. Bu sırada Metin ile sinema arasındaki gizemli ilaç krizi bir başka bomba olarak patlıyor. Bam! Şimdi herkesin aklında tek bir soru var. Hançer bu mektupların ağırlığıyla Cihan'a gidebilecek mi? Yoksa Sıla muradına erip bu aşkı sonsuza dek bitirecek mi? Görünüşe göre Sıla'nın hain oyunu yüzünden Hançer, annesi hakkındaki gerçeği öğrenip Cihan'ı terk edebilir.
Crying face.
Eğer siz de Gelin dizisini çok seviyorsanız, videoyu beğendikten hemen sonra yorumlara Hançer ve Cihan için yüzlerce kalp emojisi bırakmayı unutmayın.
Red heart, sparkling heart.